Ama bakalım ne olacak? Ramazan'da kaldı. Ramazan kaleye şutu ve top ağlarda gol. SGS takımı Ramazan Kılıç'ın golüyle 1-0 öne geçiyor. O da bu golü ekranları başında izleyen sevdiği bir ismi armağan ediyor. Geriye doğru açılan top. Bir şut kaleci. Baskı devam ediyor Ferhat'tan o bölgede. Metan kazan topu. Metan gidebilecek mi? Erdal çıkış izni vermedi ama Metan mücadelesi topu kazandı. Erdal pasını aktardı. Nusret karşı karşıya. Top direkten dışarı çıkıyor. Fuat ileri doğru. Serkan yerde kaldı. Hakem Ergin'in faule maruz kaldığını belirtiyor. İçeri doğru Nusret pasa, bir şut ve gol! Can bıraktı. Erdal gidiyor. Erdal baktı kaleye. Erdal ara pasa. Karşı karşıya pozisyon ve top ağlarda gol! Yakup Dayı, SGS'nin yeni ismi. Yakup Dayı topu ağlara gönderen isim oluyor. Araya Yakup'tan güzel hareketler. Yakup bir de sürpriz şut. Terste bir top Alperen. Serkan. Serkan vurdu ve gol! Serkan! Serkan Saraç. Kaleci Emrah'ın da hatası var bu golde. Barış atladı. İlginç bir hareket yaptı Barış. Şimdi topu aldı. Barış indi çizgiye de. Ortası bir kafa savunma çizgiden çıkartıyor. Efe bir şut Barış'tan Alperen. Ozan bir top gönderdi. Ferhat kesiyor İbrahim için zor bir toptu bu.